Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Yemin dizisi yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümlerde bizleri neler bekliyor? Bizleri bekleyen büyük sürpriz ne? Cavidan ve Gülsüm'ün büyük oyunu ortaya çıkacak mı? Reyhan hamile mi? Kemal ve Narin barışacak mı? Tüm bu soruların cevabı için lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar öncelikle onu belirteyim ki bu anlattıklarım bir analiz ve bir tahmindir. Dizi senaryosu ile ilgili hiçbir ilgisi yoktur. Arkadaşlar siz de artık Reyhan'ın bebeği olsun ve Emir baba olsun ve Cavidan Hanım konaktan defolup gitsin diyorsanız videomuzu beğenin. Bakalım aynı fikirde olan kaç kişiyiz görmek istiyorum. Yemin dizisi son bölümler baya bir heyecanla geçti. Arkadaşlar Yemin dizisi yeni bölümlerde artık Gülsüm ve Reyhan karşı karşıya gelecek. Peki nasıl mı? Hikmet Bey iyileşecek ve Cavidan Hanım'ı konaktan kovacaktır. Arkadaşlar Hikmet Bey'in iyileşmesi demek Cavidan Hanım'ın sonu demek. Hikmet Bey Gülsüm'ün Reyhan'ın kendi kardeşi olmadığını söyleyecek ve kanıtlayacaktır. Bu durumda Reyhan bayağı bir sinirlenecek ve Gülsüm'ü hapishaneye gönderecektir. Reyhan yeni bölümlerde biraz perişan olacaktır. Ancak onun bu durumunda Emir onun hep yanında olacaktır. Yemin dizisi yeni bölümlerde Erhan da bayağı bir perişan olacaktır. Çünkü istediklerini yapamayacak ve Kemal ve Narin'i ayıramayacaktır. Kemal ve Narin barışacak ve yine mutlu şekilde yaşayacaklar. Yeni bölümlerde Kemal ve Narin aralarında olan tüm problemleri çözecektir. Kemal ve Erhan ise karşı karşıya gelecektir. Yeni bölümlerde Reyhan'ın hamile haberini de duyabiliriz ki bu da onun bu halinde ona bayağı bir yardım edecektir. Ve bu duruma Emir bayağı bir sevinecektir. Ve tüm Yemin dizisi sevenler bu habere bayağı bir sevinecektir. Arkadaşlar siz de artık Reyhan'ın bebeği olsun diyorsanız kendinizi yorumlarda belirtin. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi hoşça kalın.